Milletvekilimiz Ercan Öztürk, İl Başkanımız. Nerede? Düzce'de. Köyü'nden. Evet.
Küçüğü mü hasta? Geçmiş olsun.
Yok gelmemiş abi. Evet. Görüşürüz.
Efendim?
Muhittin şimdi servis
Amca nasılsın, iyi misin? Bu sefer bitireceğiz mi inşallah? Kimi seçeceğiz?
Bizim şeyimiz, liderimiz.
Namusumuz.
En büyük Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun. Dünya kabul etti, bazı kesim edemez.
Ya etmesinler. Biz yine geleceğiz.
Allah razı
22 sene oldu. Bak burada herkes vardı. 22 sene önce geliyoruz dedim. Geldik Allah'ın izniyle. Herkes biliyor.
Allah razı olsun.
Yine devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Hayırlı olsun.
Evet Allah.
Nasılsınız?
Evet Allah.
Çok şükür
Evet Allah. Yabancım değil Reis Cumhur. Bak burada hepsinin şey var, telefonu var.
Cami cemaati. Başkanlarım. İkisini beraber mi?
Hasan.
Hasan.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Vekilim. Evet. Ya bak, hoş geldin. Ben de burada bak.
İyi mi? İyi hadi bakalım.
Bugün hem Cumhur İttifakı partileri, işte Milliyetçi Hareket Partisi, Yeniden Refah Partisi, Büyük Birlik Partisi, bunun yanında DSP İl Başkanımız, Vatan Partisi İl Başkanımız da bizimle beraber bugün Akçakoca'da hem esnafımızı ziyaret ettik, hem vatandaşlarımızla hasbihal ettik. Şimdi de pazarına doğru hareket ediyoruz, Akçakoca'da kurulan pazara doğru. Gayet güzel. Tabii 28 Mayıs'ta yapılacak olan ikinci tur seçimlerine Cumhurbaşkanımıza destek istiyoruz vatandaşlarımızdan. Teveccüh oldukça yüksek. Vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. Buradan çağrımdır. Mutlaka vatandaşlarımız sandığa gitsin, iradesini sandığa yansıtsın. Teşekkür ediyorum.
Gördüğünüz gibi Cumhur İttifakı paydaları olarak sahadayız, çalışma içerisindeyiz. Ben özellikle Akçakoca'ya bir mesaj vermek istiyorum. Tabii 14 Mayıs'ta bir seçim atlattık. Bunun sonucunda halkın iradesi yansımış durumda. Ama şu tespiti mutlaka yapmalarını rica ediyorum Akçakocalı halkından. Tabii burada Milliyetçi Hareket Partisi olarak belki kaybımız olabilir ama bu şu demek değil. Bu halkın iradesidir. Biz saygı gösteriyoruz. Ama şurada da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Cumhur İttifakı'nın sandalye sayısını göze almalarını Akçakoca halkından rica ediyorum. Memleketimizi, ülkemizi sıkıntıya sokmamamız lazım. Macera aramamamız lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sandalye sayısı şunu söylüyor. Bu önümüzdeki dönemi de Cumhur İttifakı, yani Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın idare etmesiyle ilgili bir görüş ortaya çıkmıştır. Bu neticeyle bu yönde oy kullanmalarını rica ediyorum. Ülkemizi maceraya sokmamızın herhangi bir ülkemize kazancı olmayacak. Teşekkür ediyorum.
Evet, bugün çok değerli il başkanlarımız, Sayın Belediye Başkanımızla beraber Akçakoca ilçemizde hem 3 tane açılış yaptık. Yani bereketli bir cuma oldu. Hem de vatandaşlarımıza, esnaflarımızla hasbihal ettik. Benden önce kıymetli il başkanlarımız söyledi. 14 Mayıs'ta bir seçim yaşadık. İkinci tura 28 Mayıs'ta kaldı. Biz herkesin sonuna kadar sandıklarına yeniden gidip sahip çıkması, iradesini sandıkta sonuna kadar kullanmasını talep ediyoruz. Bu vesileyle ben buradaki hem belediye başkanımıza hem çok değerli il başkanlarımıza bu birlik beraberliği gösterdikleri için sonsuz saygılarımı, şükranlarımı arz ediyorum.